Kıymetli dava arkadaşlarım, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Sizlerle beraber burada iftar açmak şerefine nail oldum. Hepinizin ve hepimizin tutmuş olduğu oruçlar kabul olsun inşallah. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, Afyonkarahisar her daim bu ülkenin ilerlemesine, gelişmesine, bu milletin daha iyi şartlara kavuşmasına ve bu uğurda çalışmayla alakalı gayret göstermesine bakarak kendi durumunu, kendi pozisyonunu belirlemiştir. İşte bununla beraber Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'ye yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye'nin ikinci yüzyılını inşa etmek için gerekli icazeti vermiştir. Şimdi önümüzde on sekiz gün kaldı, artık öyle söyleyebiliriz. on sekiz gün sonra yeni bir seçim var. Ancak bunun önemi nedir? Değerli kardeşlerim, eğer bir ülkenin topyekün gelişmesinden bahsedeceksek eğer, yerel yönetimlerin de bu gelişmeye, bu ilerlemeye ayak uydurması zorunluluğunu mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım. İşte bu nedenledir ki güçlü ilçeler olsun, güçlü iller olsun ve hep beraber Türkiye'nin ikinci yüzyılında o ilerlemeye, o gelişmeye onlar da yardımcı olsunlar, omuz omuza Türkiye'mizi olması gereken yerlere getirelim. Değerli kardeşlerim, üçlü olsun, güçlü olsun diyelim ve Afyonkarahisar'ın bütün ilçelerinde ve Afyonkarahisar'ın belediye başkanlığı seçiminde Hüseyin Ceylan Uluçay Beyefendi'ye göstereceğiniz teveccüh aynı zamanda Türkiye'nin gelişmesi için o duvara koyulan en önemli tuğlalardan bir tanesi olacak. Ben bu yolda gayret gösteren, emek sarf eden siz kıymetli dava arkadaşlarıma her bir Kardeşimin özellikle kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe, bütün teşkilatın tamamının kapıları çalınmadık herhangi bir ev bırakmayacağına, elleri sıkılmadık hiçbir vatandaşımızı bırakmayacağına ve en önemlisi de girilmedik bir gönül bırakmayacağına yürekten inanıyorum.
Sahneye davet ediyorum.